Merhabalar. Yaptığım birçok yetişkin seansında aileleriyle ilgili konuşuyoruz. Ve yetişkinlikte hissettiğimiz birçok duygunun aslında çocuklukta yaşandığı ortaya çıkıyor. Suçluluk, öfke, kendinden utanma, değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu. Ve aslında şunu fark ediyor danışanlarım. Annemin, babamın kendi yetersizliği beni yetersiz hissettirmiş. Onların değersizliği beni değersiz hissettirmiş. Ya da onların sürekli beni utandırması benim benliğime karşı utanç duygusu oluşturmuş. Aslında gerçekte ben böyle biri değilim. Yani anne babalarımız bizi yetiştirirken ben klinik deneyim olarak anne babaların çocuklarını koşullu sevdiklerini gözlemliyorum. Çocuklar her zaman anne babalarını koşulsuz seviyorlar. Çünkü annesi babası bir çocuğa kızdığında suç bende diye düşünüyor ve suçluluk duygusu yaşamaya başlıyor. Anne babası onun sözünü kestiğinde, ben konuşuyorum, şu anda sen konuşmamalısın dediğinde aslında çocuk orada değersiz hissediyor ama anne babanın o davranışını eleştirmiyor bile. Koşulsuz olarak kabul ediyor ve koşulsuz olarak onları sevmeye devam ediyor. Bütün olumsuz anne babanın gösterdiği davranışları çocuk kendi olumsuz davranışları olarak görmeye başlıyor ve kişiliğinin bir parçası oluyor. Evet, yetişkinlikte çözmek istediğimiz pek çok konu, yetersizlik gibi, değersizlik gibi, kaygı, depresif o duygu durumu, o mutsuzluk gibi bir türlü mutlu olamamak aslında anne babamızdan alamadıklarımız, yanlış aldıklarımız ve hep bu benimle ilgili diye düşündüklerimiz. Bugünden itibaren şunu düşünmenizi öneriyorum. Bu sorun kiminle ilgili? Bu sorun, ben bu yetersizliği hissediyorum. Bu benimle mi ilgili yoksa ailemle mi ilgili? Ben kendimi ilişkilerimde çok değersiz hissediyorum. Bu benimle mi ilgili yoksa yetiştiğim ailenin değersizliği mi? Yani sürekli onlar hep negatif konuştular, hep ezildiklerini anlattılar, nasıl ezildiklerini anlattılar çevreleri tarafından, aileleri tarafından ve bu değersizliği bana aşıladılar mı? Ya da bu utanç ailemin utancı mı?
Sürekli belki genç kızlığım, kadın olmak, yani hani erkeklere verilen değer ya da kimliğimden dolayı utandırılmak, bu bana mı ait yoksa ailemin duygusu mu? Bunları ayırt etmek gerekiyor. Ve insanlarla da ilgili böyle. Bir arkadaşımızla sohbet ederken yaşadığımız bir duyguda bu kime ait? Onun duygusu mu, benim duygum mu? Bundan sonra bu duygu kime ait diye sormanızı öneriyorum. Bana mı ait yoksa aileme mi ait? Bu benim ailemden gelen, ailemin tutumuyla, ailemin inançlarıyla geliştirdiğim bir duygu mu? Yoksa bu gerçekten bana mı ait? İşte orada pek çok sorunuzu çözümlemiş oluyorsunuz. Sevgiyle kalın.